Viață, iată și astăzi aceste personaje vor merge în alai de sărbătoare spre Piața Mare de Unire Naționale și, și vom petrece anul două mii douăzeci și patru.
Meydanı işgal etmişler.
Ia să vedem, suntem gata? Mânați, măi!
Roată, măi! Roată! Nereușit să rămână în două mii douăzeci și patru, iar cele bune să le luăm cu noi. Acum la cumpăna dintre ani, în anul două mii douăzeci și cinci. Să ne sună Zurgălăi, roată, măi!
İnsanlar her yerde. Biz hazır değildik ama girmiş olduk. Bir anda biraz izleyelim. Kafama geldi bu arada. Devam. Yeter, aynı şeyi çekip durdum bir saattir ya.
Hop, șa, la un loc! Să iasă din papuși foc! În iarna asta geroasă nu mai stă nimeni acasă.
Taksi çağırdım, bekliyorum şu anda. Yine bir tekno parti bulduk. Ucundan kıyısından. I sent you. Need ask driver. Bazı mesajlar alıyorum da şu anda. M K D. Bunlar değil bizim taksi. Hadi bir gelemedi bu da ya bir saattir. İptal edeceğim şimdi, kalacak öyle. M L D o da değil. Buradan plakaya bakıyorum da. Buradan da gelen arabalara bakıyorum.
Her ülkede şunu yapmak zorunda kalıyoruz. Türkiye'de de lazım bu da. Oğuz Alper Öktem abimiz halledecek. Taksi terörüne son. Buradan <laughs> yeni yıla girdikten sonraki ilk sistemim. Sen değilsin kanka. Sen geç, devam et. Taksi kolaylık olması gerekiyor. Beni çok bekletirse iptal ederim. Böyle olmaz. Tamam da girdik yeni yıla, dağılın. Yeni yıla çok ilginç bir şekilde girdim bu arada. Normalde çok hızlı çıkacaktım da hostelde bir tane Türk'le tanıştım. Çok güzel muhabbet ettik. Bir baktım neredeyse on dakika kalmış yeni yıla girmeye. Beraber çıktık, onunla bir kutlaştık, öyle söyleyeyim. Onunla girdim yani yeni yıla. <laughs> İlginç bir şey oldu. Bir saat önce tanıştığım adamla. Ama uyuştu böyle, enerjiler uyuşur ya hızlı bir şekilde. Fark edersin onu. Öyleydi. Bizim oğlan bir gelemedi bu arada. Gözlüğüm nasıl ama? Şşş. Igor. Igor bekleniyorsun. Bak bunlar, bu da değil. Suratsız ya, bunların alayı suratsız. Buz gibiler. Yani marketten alışveriş yapıyorum, teşekkür ediyorum, cevap yok. Başka bir şey yapıyorum, hiçbir şeye cevap vermiyorlar. Sinir oluyorum. Para bozdum mesela bugün. Diyorum para bozmak istiyorum falan. Hiç cevap yok ama. Sadece parayı uzatıyorum ve bozduktan sonra bana geri veriyorlar. Ben de aldığımda hiçbir şey demeden çektim gittim. Nasıl ama masaya vuruyorum yumruğumu. <laughs> M K'da. M K'da. M K'da altı yüz yetmiş dört. Ey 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 ey. Bekliyoruz. Plakayı gören söylesin. Lan bu saatte otobüs ne alaka? Igor. Bak şaka yapmıyorum s*** lan ha. Bak on beş dakikadır araba sürüyorsun buraya gelmek için. İptal edebilirim şu anda. Sinirlendim şu an. Igor. M K D altı yüz yetmiş dört. Bu galiba. Hele şükür ya. Geldi. Igor.
Bak selam yok, bir şey yok. Selam. Hello. I am waiting you fifteen minutes. No English? Okay, okay. fifty cent. Oh, nice bro, nice. Let's play. Introduce yourself.
Hello, my name is Ani and I'm a guide in Moldova. Welcome to visit.
<laughs> What about you?
Hey, I'm I'm Faye. I'm from United Kingdom.
Yeah.
I'm a C E O in uh, engineering aerospace.
Okay.
Oh, wow.
Nice to meet you. Yeah.
<laughs> iki bin yirmi
Happy new fucking twenty-five!
iki bin yirmi beşe girdik. Bu arada bu mekandan geldim, tekno parti var diye geldim. Kapıdan geri döndüm, taksi bekliyordum, taksi çağırdım. Kız arkadaş tam taksi beklerken geldi ve dedi ki daha insanlar yeni gelecek, nereye gidiyorsun dedi.
А, не знаю, если тебя нет, то у меня точно баллы.
Ve bana bir şişe şarap ikram etti. İnsanlar şimdi gelecek, asıl eğlence şimdi başlıyor dedi ve ben de öyle burada kalmaya karar verdim. Öyle bir durum yani. <laughs>
Good. Nice.
How long have you lived there? All your life?
I have a company, I mean, I working with the company, but mostly I'm uh, bring them.
Hey, girls and boys, I just wanna say I love your fucking jacket.
Oh, really?
Very fucking cute.
Hello.
Ortama baksana, şu an klibimi izletiyorum.
Can I ever hear that cigarette?
Az önce taksi beklerken bir anda kalmaya karar verdim. Asılı kaldı potada, durum ortada.
I mean, so my, my grandma is Romanian, but also from Bessarabia, which is like what used to be Moldova and, and um, the Bacău part. They were all the same country. So like, and I'm a big fan.
Partideyiz şu anda. Yani bir birkaç saat falan geçti. Takılıyoruz. London'dan bir kardeşimiz var. <laughs> Onunla beraberiz. Biraz değişik olaylar var şu anda.
No, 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 no.
Where's my friend? Like, where's Faye?
Oh, yeah, yeah, yeah. I've heard that story before, yeah.
You know, Faye in Russian is a magic man.
Yeah, I'm a magic man.
<laughs>
I make magical happen, you know that, yeah?
Saat iki buçuk. Bir tekno partiye girdim. Sabah bilmem kaça kadar devam ediyor. Bakacağız artık. Hadi artık. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Oğlum iki erkek niye tuvaletten çıkıyorsunuz ya? Aa çok garip.
Evet, buradayım. Çok hızlı geçiyor. Geliyor. Yolla. Türk müsün? Hey. Şu satranç olayından Türkiye'ye de lazım. Nereye gitsem görüyorum. Çok güzel bir aktivite. Millet kahvede kağıt oynayacağını küçük bir kitle de olsa en azından park satrancı oynasa beyin jimnastiği açısından süper olur. Şu an tam istediğim kışı yaşıyorum Moldova'da. Hava soğuk olacaksa böyle olmalı. Güneş olmayacak bir kere hava soğuksa. Bu arada ben yaz insanıyım. Hani güneş en sevdiğim şeylerden bir tanesi olabilir. Ama eğer güneş olmayacaksa böyle olmayacak. Şimdi hava soğuk oluyor, güneş oluyor. O da yani hiç hoşuma gitmiyor, anladın mı? Güneş varsa hava sıcak olmalı. Etraf böyle solgun, tamam mı? Şehir böyle yorgun, bitkin duruyor. Yapılar çok hoşuma gitti. Kulaklığını tak, kahveni al. Çok güzel böyle yürü, yürüyebileceğiniz yerler var burada. Bir tane göl kenarına indim. Orada bir yürüyüş yaptım. Aldım double espresso'mu. Normalde Ukrayna'ya geçecektim. Ama sonradan vazgeçtim. Çünkü Odessa buraya çok yakın. Odessa'ya dört saatte gidebiliyorum ama Odessa'ya gitmene gerek yok dediler. Lviv'e, Kiev'e falan gidebilirmişim. Ama onun için de biraz daha zamana ihtiyacım var aslında. Ben buraya bir sekiz günlük geldim. sekiz dokuz günlük geldim. Şimdi on dört saat yol gitmek istemiyorum bir kere. on dört saat git, on dört saat gel. E gittin, yol yorgunusun biraz. İlk gün bir dinlenme. Dönüşü düşünmeye başlayacaksın falan. Yani aktif üç gün için o yolu çekmek istemedim. Neden? Çünkü tekrardan gelmeye karar verdim gibi buraya. Hani belki burayı yine bir aracı ülke olarak kullanırım. Direkt Ukrayna'ya uçmak yerine. Ama Marrakeş'ten sonra biraz <laughs> rahat yürüyebildiğim bir yer. Marrakeş neydi ya öyle? Gece hayatı takılırım biraz. Zaten gündüz vakti dolaşıyorum, keşfediyorum. Bir sürü nokta var burada da gezilecek ama yani açıkçası sekiz dokuz günde buraya biraz çok. Ama ben bu süre zarfında burayı iyi bir şekilde çözebileceğimi düşünüyorum. Gerçi neye göre sekiz dokuz gün çok? İnsanlar burada yaşıyor sonuç olarak. Her gün bir şeyler yapıyorlar. Bir şeyi iki kere yapmak fazla mı olur? Tartışılır. Eğer gerçekten çok keyif aldıysan ikiyi, üçü sürekli hatta yapmak istersin, değil mi?
Bir süpermarket vardı, orayı arıyorum şimdi. Bu arada dün bir kere gittiğim yolu, bu arada bayağı sağa sola dö- dönerek gittiğim bir yolu hiç navigasyon bile açmadan buldum. En sevdiğim olay da durun lan. Okey. Durmazsınız durun. <laughs> Ben geçerim. Moldova'dan McDonald's'a geldim. Yılbaşı diye bir paket yapmışlar, ondan aldım. Menünün yanında çorap veriyorlar. Hepsinin içinde pek hoş olmasa da çok tatlı bence. Bunu da yılbaşı gecesi giyeceğim. Uyumadan önce. Tabi uyursak. Hadi afiyet olsun. Ben ben olmasaydım olurdum Al Capone. Bilinç kapalı ama sürekli eyes on Iris.
Eyes on, Iris, I, I. Gerçeklikte kaybol, ah. Henüz benden iyi ha, harbi sor, ah.
Burası Moldova olsa da beğenmezsiniz bence ama burası Moldova.
Selam vermedim diye Ramonca tripler.
Dedim bir mahallemde, Moldova'daki mahallemde şöyle bir oturayım. Geleni geçeni izleyeyim, biramı içeyim dedim. Biramı içiyorum. O plan check, okey yani. Ama geleni geçeni izleyemiyorum çünkü yok. <laughs> Arabaları saymıyoruz tabi. Öyle. Kulübe gideceğiz yine. iki bin yirmi beşe girdikten sonra her şeyi kesiyorum. Perfect iki bin yirmi beşte patlayacak. Farklı bir bira aldım. Tadı güzel galiba. Tam idrak edemedim ama hani o farklı bir aromayı alıyorum her yudumda. Bu hayatın tadını bu dans gecelerine gelenler çıkartıyor hakikaten. Wow, mor ışık güzelmiş. İlk defa dans gecesine geldim bu arada. Moldova'da gelmiş oldum. Sanki Türkiye'de yokmuş gibi. Kralı var da işte farklılık olsun diye geldim. Dans falan da ettim böyle, bilmiyorum dedim salsa bachata falan ama bayağı dans ettik, konuştuk vesaire. Sadece dedim hani burada mı takılıyorsun falan. Ben dedim buradan sonra başka bir partiye gideceğim, gel istersen. Tabi bunu finalde söylüyorum. Yüzünü gösterdi. Ulan ben de normalde hep dikkat ederim, hiç görmemişim. Ben de o nişanlıyım. Atarız. <laughs> Hadi atarız yani, nedir ki abi nişan dediğimiz. Hadi bu gece atarız, sabah geri takarız yani en kötü. Max daha ne yapabilirim ki mesela perfect olarak.
Ama güzel ortam, eğlenceli, samimi, keyifli yani. Şimdi başka mekana geçelim artık. Let's go. Ortamı gösterdim. Ha, bir ufak çekmiştim. Şöyle. Ya, gerçi kimse kalmadı da. Ben de kaçayım artık. Peace out. Of, dışarısı ne soğuk ya var ya. Kafayı yersin yani, böyle bir şey yok. Ne yapıyorsun?
İyi kanka, ne yapayım lan?
Vişneli bira. Fena değil. Denemelik zaten. İkinciyi içer miyim? İçmem muhtemelen ama denenir sonuç olarak. Moldova'da bir bardayım şu anda. Tuvalet neon. Adamlar öyle bir tuvalet yapmış ki mekandan daha güzel. Perfect de burada.
Sıkıntı yok.
Hep <laughs> hep high olan adam.
Hala hayım.
Adam dünden beri high'mış.
Amına koyayım, içtim, uyudum, geldim. Hala hayım. Düşmez kafam. Siklemem düşüşü. Kurarım koyunu.
Amına koydum onun, karını boğdum oğlum. Bu yaz Bodrum, ne anlatıyorsun bu oğlum?
Bu mekanın adı neymiş bu arada, öğrendik mi?
Mekanın adı başka bir Draft Boza ama burada Hydro Vape Pub.
Şuraya okusana.
Buraya, buraya, buraya yeni isim verelim.
Nazdarovya. Olabilir mi?
Ne olsun? Cherry Beer olsun.
Aynen, burada kirazlı bira içtik.
Cherry Beer. Cherry Pub.
İ P A da, I P A da güzel ama şimdi yani.
İ P A'da mı olsun? Her gün değiştirelim. Şu an ben I P A içiyorum. Sen ne içiyorsun?
Ben fresh bir şey içiyorum. Ben I P A içtim çünkü.
Şimdi Fresh Pub.
Bu fresh.
O zaman buranın ismi Fresh Pub olsun.
Tamam. Bornova Cuma Cumartesi Moldova daldım kulübe, baktım önce ortama. Bakmadan menüye söyledim bir Negroni. Bu D J gerçek mi? <laughs> Olmalı ironi. Yine Moldova'da Moldova'dan daha güzel bir tuvalet. Baksanıza şuraya. Fıçıdan lavabo yapmışlar. Zaten duvardaki yapıştırmalar. Zaten, burası zaten bir tane rock'n'roll bar. Ben de rapçi kimliğimle buradayım. Şş, çaktırmayın. Perfect. Durek'ten biraz ifşayız ama onun haricinde başka bir şey yok bence. Bir bira içip kaçalım. You're from Italy. I'm not recording you, bro.
Bizim fotoğrafımızı niye çekiyorsun gibi bir şey.
I'm not recording you. I'm I'm record myself, okay?
Ha.
Myself, not you.
Tamam.
Suzan?
Sprechen Deutsch noch bisschen.
I don't understand. French? No French.
Kannst du zusammen?
Hey.
Me?
Yeah.
No, the Almancası. Kamera mı abi?
GoPro ya. YouTube'a yeni girdim de vlog falan çekiyorum. Türk kardeşlerimizle tanıştık.
Selam.
Gel şurası.
Ya ben Arap ülkelerinde selamun aleyküm diyordum, giriyordum ne güzel.
Ha, selamünaleyküm dersin girersin yani.
Ay.
Belanı sikerim. Oğlum sus, bulaşmayın.
Ya ne bulaşması.
Nakliyat yapıyorlar. Mekan burası.
Fark etmez ya.
Kanka böyle şeylerde bana güvensene gerçekten. Hi bro, we are coming to up and down. Bu adamın kıymetini mi? Bu herif çok bak ünlü olacak ama.
Gel gel gel.